Günümüzde dinde kendisini ağırlığı ile hissettiren tartışmalardan birisi de mürşidin farz olup olmadığı konusudur. İslam alimlerinin çoğu Allah ile kul arasına kimse giremez derken az bir kesim de mürşidin farz olduğunu savunmaktadır. Mürşidin farz olup olmadığını sormadan önce elbette ki mürşidin ne olduğunu bilmek gerekir. Mürşid, irşad eden kişi anlamına gelir. İrşad ise Allah'ın bir evliyasını irşada memur ve mezun kılındım cümlesi ile öğretmenlik makamına getirmesidir. Mürşid, Allah'ın emri ile diğer insanlara Kur'an'ı ve İslam'ı öğreterek onları Allah yolunda eğitme vazifesini üstlenen kişidir. Yani bir nevi öğretmendir. Ama bu öğretmeni bizzat Allah-u Teala kendisi tayin eder. Her ilmin öğretmenleri ve öğrencileri olduğu gibi Kur'an-ı Kerim ilminin de öğretmenleri ve öğrencileri vardır. O halde Allah ile kul arasına kimse giremez demek, siz öğretmeni boş verin, kendiniz bir şeyler öğrenmeye çalışın demekten farksızdır. Bir öğrenci doğru yolu gösteren bir öğretmeni veya önderi olmadan o ilmi kendi kendine öğrenip kendisini geliştirebilmesi mümkün değildir. O halde Allah ile kul arasına kimse giremez şeklinde konuşmak, insanların Kur'an ilmini öğrenmelerine engel olacağından onları delalette bırakmakla eş anlama gelir. Mürşidin farz olduğunu Allah Maide suresinin otuz beşinci ayetinde bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey amenu olanlar! Allah'a karşı takva sahibi olun ve ona ulaştıracak vesileyi isteyin ve onun yolunda cihad edin. Umulur ki siz felaha erersiniz. Bu ayette Allah bizi kendisine ulaştıracak vesileyi kendisinden istememizi söylüyor. Bu vesile Allah'tan isteneceği için bazı yorumcuların belirttiği gibi Allah'a yaklaşmak için bir hayır işlemek değildir. Çünkü hayrı biz işleriz. Ama burada Allah bu vesileyi bizim yerine getirmemizi değil, onu Allah'tan istememizi emrediyor. Allah'tan istenmesi gereken bu vesile mürşittir. Allah Teala Zümer suresinin yirmi üçüncü ve Kehf suresinin on yedinci ayetlerinde ise şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Allah kimi delalette bırakırsa artık onun için bir hidayetçi yoktur.
Allah kimi kendisine ulaştırırsa işte o hidayete ermiştir ve kimi delalette bırakırsa artık onun için veli mürşit bulunmaz. Allah Teala bu ayette Arapça orijinali veliyen mürşida olarak geçen bir Allah dostu mürşidin delalette olan kimseler için asla bulunamayacağını bildirmektedir. O halde kim mürşit farz değildir diyorsa o kişi için asla bir mürşit bulunamayacağından o kişi delalette kalacaktır. Mürşide tabi olmanın kişiyi delaletten kurtarmasının bir diğer sebebi ise tabiiyet ile birlikte devrin imamının ruhunun tabi olan kişinin ruhunu sırat-ı müstakime çıkarmasıdır. Bunu Allahü Teala Mümin suresinin on beşinci ayetinde bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dereceleri yükselten ve arşın sahibi olan Allah, kullarından dilediği kişinin üzerine Allah'a ulaşma gününün geldiğini ihtar etmek için emrinden bir ruh ulaştırır. Tabi olan kişinin ruhu bundan sonra seyri sülük ismi verilen bir yolculuk ile Allah'ın zatına ulaşacak ve vuslat olacaktır. İnsan ruhunun Allah'a ulaşmak için sırat-ı müstakime çıkabilmesi ancak bir mürşide tabi olması ile mümkündür. Mürşide tabi olmayanların ruhları Allah'a ulaşamaz. Hidayetin Allah'a ulaşmak olduğunu Kur'an ayetleri ile öğrenmiştik. Bu sebeple mürşidi olmayan kişinin hidayete ermesi de mümkün değildir. O kişi delalettedir. Peki ama madem mürşide tabi olmak farz da, o halde tabi olacağımız bir Allah dostu mürşidi nereden bulacağız? Her devirde olduğu gibi günümüzde de Allah dostu mürşitler dünyanın her tarafında mevcuttur. Biz eğer onları tanımıyor ve bilmiyorsak Allah-u Teala bu konuda bize yardım edeceğini bildiriyor. Namaz kıldığımız zaman zaten Allah'tan mürşidimizi istediğimizi hep söylüyoruz. Fatiha suresinin beşinci ayetinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Bunun anlamı ise istianenin yani mürşidin Allah'tan istenmesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yalnız sana kul oluruz ve yalnız senden istianeyi isteriz. Mürşidimizi nasıl isteyeceğimizi ise Allah Bakara suresinin kırk beşinci ayetinde bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sabırla ve namazla istianeyi isteyin ve muhakkak ki o, huşu sahiplerinden başkasına ağır gelir. Bu ayette Allah Teala mürşidimizi namazla, hacet namazı ile Allah'tan sormamızı istiyor ve ayetin sonunda huşu sahibi olmayan kişi için böyle bir şeyin zor olacağını bildiriyor. Yani Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir kişiye Allah mürşidini göstermiyor.
Mürşidin farz olduğu gerçeği ve nasıl bulunacağı bugünkü İslam öğretisinde maalesef öğretilmemektedir. Kur'an'ın bu gerçeği de artık tamamen unutulmuştur.